Hoş geldin.
Merhaba.
Dayı.
Ejderha.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Dünkü tantanadan sonra bizi çağırman hayırlara vesile olsun Ejder.
Dün dündü dayı. Bitti gitti. Yeni oyunlar, yeni hesaplar var. Baksanıza devlet sesimizi kesti. <laughs> Hadi içeri.
Abi Ejder'in mekanında hareketlilik var. Masanın adamları yine toplandı.
Allah Allah. Daha dün kovulmadı mı bunlar? Ne sebeple toplandılar bugün? Tamam, sen oradan ayrılma. Kal orada.
Tamam abi.
Ne olmuş abi?
Ejder masayı yine toplamış. Hangi pis hesabın peşindeler bakalım.
Dinleyip öğreneceğiz.
Ses yok.
Allah kahretsin. Sami'den ses gelmiyor.
Ne işleri var bunların Ejder'in yanında ya? Biz bunların işlerini bozmadık mı?
Abi Ejder onlar için bir bataklık. Buradan çıktıkları an gidip ona saplandılar. Çırpındıkça da batıyorlar. Ejder de bunun farkında. Belli ki yine bir şeylerin peşinde. Bir şeylerin peşinde ama ne?
Beyler kıymetinizi bilin. Bakın bunları ta memleketten getirttim. Afiyetle yiyin.
Hangi dağda kurt öldü ejderha? Hı? Dün masayı başımıza deviriyordun. Laf üstüne laf koymuyordun.
Estağfurullah. İstersen masayı darlama.
Abi, bizi niye çağırdın?
Ticaret yapmak için. İş?
En son iş yaptığımızda elimizdeki paralardan da olduk. Ha? Onları geri alabilecek miyiz? Önce onları bir telafi edelim ejderha.
Hayır. O paralar yandı bitti, kül oldu. Ayrıca para dediğin nedir ya, o bir kağıt parçası. İnsanlar ona fazla değer vermiş galiba.
İş. Ne iş? Malların cinsi ne?
Ticaretin cinsi belli olmaz dayı. Belli olmaz. Ama şunu bilin, bu işten milyon milyon, milyar milyar paralar gelecek. Zarar ziyan kalmayacak.
Peki ya bu Korkut belası ne olacak?
Bak o adamın adını anma. Yine tadımızı kaçıracaksın.
Abi, Sami haklı. Korkut'un olmadığı masada ticaret yürümüyor. Bunu daha geçen gün gördük.
Bak birader, o Korkut denen adam kısa donla gezerken ben sınırdan mühimmat sokuyordum katırla. Ya
Ağır ol Ejder. Kanın kaynamasın. Sakin ol. Bu ticaret için bizden ne istersin?
dayıcım, ben sizden bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece sırtınızı arkanıza yaslayın. Ben bu Korkut denen adamın balonunu nasıl patlatıyorum? Oturun onu izleyin. Bir şey soracağım sadece. Tek bir şey. Benimle misiniz? Yoksa değil misiniz? Hı.
Tamamdır abi.
Yani.
Tamamdır.
Tamam.
İyi, güzel. Ferman, düğmeye bas.
Buyur baba.
Bu ticaretten, bu sevkiyattan kimsenin haberi olmayacak. Ama iş bittikten sonra alem çok konuşacak.
Abi dağılıyor herifler. Tamam, takipte olurum.